Abi saat 3. Otur otur sıkıldım ben. Su da yok. Tarlaya da girip yağmurlamadan su almak içime sinmedi. Çıktım gidiyorum. Bir 5 kilometre ileride Nevşehir'in merkezine bağlı Kaymaklı beldesi var. Orada da yeraltı şehri varmış ama bu saatten sonra girmem herhalde. Bakalım o Kaymaklı'da düzgün bir yer bulursam orada kalmayı düşünüyorum. Yeter, bugün bayağı bir yol yaptık. 60'ı geçtik büyük ihtimal. Gidince bakarız kaç kilometre yaptığımıza. Evet, devam ediyoruz. Çok sıcak, güneş yakıyor. Abi saat 3:30. Devam edecektim. Çok yoruldum ama görmeden de gitmek istemedim. Kaymaklı yeraltı şehrindeyiz. Aa, çok iyi be. Havan taşıymış. Çok serin içerisi. Wow, çok iyi be. Şuraya baksana, efsane. Abi 150-200 tane böyle yeraltı şehri bulunuyormuş. Bazıları 30.000 kişilik falanmış. Burası derin kuyudan, orası kapalı. Daha güzel aydınlatılmış. Aşağıda amcalarla konuştum. Gitmeyeceğim herhalde, bir aşağısı çok bastı beni demiştim. Burası o kadar basık değil. Ferah. Buraya kadar gelmişsin git dediler. Geldik. Geri çıkacağım. Çık, çok dar. Erzak depoları. Abi koskoca bir şehir olarak düşün burayı. İnsanlar burada yaşamış. Ahır, kilise, yerleşim yeri ne ararsan var.
Oturma odasıymış. İçerisi çok serin.
C'est par où? Par là. D'accord. Ne perds pas mon portable, hein. Va avec Adèle, s'il te plaît. Allez, c'est là.
Çok karmaşık bir yapı.
On descend.
Alors Adèle,
J'ai fait
il est dur l'escalier.
Please.
Non, non, come, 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 come.
Thank you.
Non, je suis ici. D'accord, j'arrive.
Bak sana dediğim gibi bir yer var orada. Bak, sana dediğim gibi bir yer var orada. Kayayla iki tane göz var. Birinden böyle bildiğin buz esiyor.
Vay. Reis çok dik, basamaksız inmeye çalışıyorsun. Ve hava akımını hissedebiliyorsun. Acayip hava esiyor bak buradan. Burası daha gidiyor mu ki? Gidiyorsa da ben gitmeyeceğim. <laughs> Dön yere. Sorry. Thank you.
C'est vrai.
Çıkış nereden de acaba? Buradan mı?
Çok ciddiydi. Bir yeraltı şehri kadar.
Kaybolmuş olabilir miyiz? Bence olabiliriz.
Hamdiye geldi mi?
Evet, Hamdi nerede?
Bak. Biri taş var.
Devam yok. Tamam. Ben çıkıyoruz zannettim.
Ama şurada bir devam var.
Çıkmıyor, çıkmıyor.
Çıkışı da buradan değil sanırım.
Evet.
Merdivenlerden. Sanki yok mu devamı?
O kadar iyi mi hocam ya? <laughs> Ya, bence de wow. <laughs>
Buradan ineceğim, oradan ineceğim herhalde.
Ya işte burası öyle. Eğer doğru.
Hakikaten wow.
This is the picture living room of a rich and religious family. Rich family, bigger, comfortable, 10 people capacity. Religious family because of this symbol, holy thing. Farmer, children, father, mother, all together, 10 people capacity. This is nice and comfortable tunnel for the upper class. Middle class
Kilise.
Biliyor mu orası da? Gelin ya.
Çok iyi be.
Deniz.
Ya ne yapıyorsunuz? Gidin. Ya ok gösteriyorsa gitmek zorunda değiliz.
Ah.
Bak bak kapı bakma.
Kapıyı vura vura perişan oldum. Şaraphaneymiş.
Düğme yok oğlum burada. İttiriyorlar sadece şeyi, kapıyı. Kapı kapanıyor işte.
Devam edecek misiniz?
Yok değil mi? Bakın şaraphane var.
Ah, çıkıyoruz. Umarım.
Por la chimenea, esa chimenea están tapada ahora.
Ah, bana yine bastılar. Burada da ufak ufak dükkanlar var. Hediyelik eşya. Yeme içme falan. Şunlara baksana reis. Çok iyi değil mi ya? Abi çok başarılı be. Neyse gidiyoruz artık, yeter. Gidelim bir yere çadır kuralım. Saati 4 yaptık. Amcalar burada çadır kurabilirsin dediler. Ağaçlık yer de var dediler ama öyle bir yer yok. Ya var, buraya çadır atarım ben de. Abi görmüyor musun? Bir sürü gelen giden var. Burası da 6.30'a kadar. Son giriş 6.30, kapanış 7. Yarım saatlik bir tur yapıyorsun içeride. Kaybolursan 45 dakika. Çok kaybolursan bir saat çünkü her yer birbiriyle bağlanıyor. Ben kayboldum. <laughs> Benim potansiyelim var.
Abi saat 16:15. Kaymaklı'dan çıktık. Nevşehir'e doğru sürüyor. Bir 19 kilometre falandı Kaymaklı'yla Nevşehir'in arası. Bir 3-4 falan geldik sanırım. Tam Nevşehir değil. Nevşehir'in girişinde bir park gibi bir şey görünüyor. 50. Yıl Parkı. Çeşmesi, suyu falan varmış. Mangal, yani ateş de yakılabiliyormuş. Oraya doğru sürüyorum şimdi. Abi saat 5'e çeyrek var. Nevşehir'in Göre beldesi sanırım burası. Baksana şu karşı dağlara. Efsane görünmüyor mu ya? Bak yukarıdaki mağara ev tarzı şeyler. Çok iyi be. Welcome to Nevşehir. Abi saat 5. Nevşehir'in hemen girişindeyiz. Tabelayı geçtik. Tekrar tabelanın oraya da geri geldik iç kısmına. Burası 50. Yıl Parkı diye bir park. Şurada çeşme görünüyor da. İnşallah su vardır. Su varsa kalacağım burada. Çok yoruldum ve çok acıktım. İnşallah su akıyordur ya. Su akmıyor. Bisikleti koyduğum yerin güzelliği yalnız. Şöyle bir yukarıya doğru çıkalım bakalım. Buralara çadır kuramayız. Belki şöyle şu aşağıya bir ihtimal. Yukarıda cami bulduk. Şadırvanından alırız suyu. Yer güzel, beğendim ben burayı. Şuradan su da akaymıştı, iyiymişti. Şöyle şurası da güzel görünüyor da. Karar veremedim. Şuradan bir geçip bakalım mı? Bizim olduğumuz yer gibi. Burada çeşme varmış. Anam düşüyor.
Ha şurası mı acaba? Biz boşu boşuna mı tırmandık buraya avel gün? Ha, lavabo var. Ama çeşmeyi hala bulamadım. Aa, şurada bak. Tamam, güzel güzel. Gayet başarılı. Ha, Uyuz Pınarı'ymış bak burası. Adı da uyuz hastalığının tedavi edilemediği yıllarda bu suyun aktığı çamurla yıkanıp uyuzun tedavi edildiği rivayet ediliyormuş. Adı da oradan kalmış, Uyuz Pınar diye. Enteresan. Güzel yer, ben beğendim burayı. Hemen şu karşıda da Nevşehir Kalesi var. Birkaç tane böyle tarihi yer var. Yarın sabahtan çıkar bakarız. <laughs> Odun da bulduk. Gel bakalım. İyi. Akşam yemeğinin odunu çıktı reis. Şurada bir yemek yapayım, bir şeyler atıştırayım da. Orada kalır mıyım? Yoksa bu içeriye geçer miyim? Emin olamadım. Bakacağız bakalım. Bak bir odun daha bulduk. Ama bu yaş. Bunlar bize yeter ya yemek yapmaya da. Çay kahve için. Var var, burada var. Yeşil meşil kırılmış, budanmış büyük ihtimal onlar. Bak burada da bulduk. Birazcık bir oturayım, dinleneyim. Sonra yemek faslına geçelim başkan. Ölüyorum açlıktan.
Abi yemeğim hazır. Demliği de koydum öyle oraya kaynasın. Su, çay, kahve bir şey yaparız. Müsaadenizle yemek yemem lazım. Ölüyorum açlıktan. Fena açım, fena. Çok fena açım. Bu da sallanıp duruyor, düşeceğiz ha. Hadi bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Başkan teşekkürler, iyi akşamlar. Arkadaşlar su dolduruyordu, sağ olsunlar. Dediler senin bidonun az, sen doldur bekleme. Aldık gidiyoruz. Kapansana arkadaşım. Abi saat 8. Yani şurada oturuyordum. Getirdim çadırı buraya kurdum. Bisikleti de önüne attım. Belim ağrımış reis ve ben bunu fark etmemişim bisiklette gelirken. Böyle olunca uzandım biraz da. Şimdi çay kahve bir şeyler yapalım kendimize. Takılalım, maçlar var bugün, Avrupa Ligi. Maç izleyelim. Abi saat 11. Bugün 74 kilometre yol yapmışız. Nevşehir'de günü kapatıyoruz. Burası gecenin ve videonun sonu. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bay bay. Başkan saat 2. Şuralarda bir haşırtı huşurtu var. Büyük ihtimal yer sulanıyor. Çimler sulanıyor. Bu tarafta var ama yok, karşı taraf sanki. Evet, ıslak toprak kokusu da geldi ya. Acaba burayı da sularlar mı ki?
Arkadaş. Şu an sesi geliyor mu bilmiyorum, o tarafta fıskiye çalışıyor. İnşallah buraya çalışmaz ya. Baya baya çalışıyor bak, bu tarafa doğru geldi. Biz şu dış tenteyi açalım başkan. Çadırın üstüne. Abi su bize doğru geliyor artık. Vay arkadaş ya. Çadırın brandayı çektim. İnşallah su geçirmez içine. Hayırlısı. Bekliyoruz bakalım. Abi tam çadırın içini falan boşaltıyordum. Su buraya gelecek nasıl olsa diye geldi. Bir tur döndü şuraya ama çok bir sıkıntı yaratmaz. Umarım başka yerden almayız su. Uyku haram oldu bugün yine bize.